Evet arkadaşlar, e, Black Microphone kanalından ben Kane Kuram.
Amına koyayım.
Bugün bu arkadaşımıza röportaj yapacağız.
Ya.
Yaşadığı şeyleri anlatacağız.
Çek çek. Ben de dostuyum, çek.
Evet, adınız neydi öncelikle beyefendi?
Arkadaşlar öncelikle ben Eddie Russell. Şöyle kimliğimi göstereyim.
Hı hı.
Ben Southside çocuğuyum.
Benim adamım.
Orospu çocuğu değilim ben. Ee, şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Southside'a, yani Tokomuzun içerisinde çok fazla baskın yapılıyor. O da Weymouth Polis Departmanı tarafından yapılıyor ve bugün de bugün sabah saat on beş yirmi sularında bir tane polis memuru, hatta çoğu polis memuru, sekiz tane bu şeriflerden memuru toplandı, bize dedi ki nigga kelimesi kullandılar. Bize ırkçılık yaptılar. Bunlar Evet evet
Polisler ırkçılık mı yaptı size?
Evet.
bunlar bunlar hard bir orospu çocuğudur efendim.
Oo.
Ben bunu eklemek
Polislere orospu
Benim
istiyorum.
çocuğu dedi. Ya Emin
benim
Evet,
bunu deme işte, bunu
benim Oh
ben sıkıntı yok. Cezamı da ben cezamı da çekerim.
sansürleyelim, keseriz.
Sıkıntı yok. Biz ben şunu
burada burada
Heh.
ekliyorum ki arkadaşlar biz kolay lokma değiliz. Ben bizzat Instagram rapçisiyim.
Hı hı, hı hı.
Müzisyenim ben. İllegal de değiliz. Yani hoş bir durum değil. Bu durumları da kabul etmiyoruz tabii ki de. Lütfen bu durumlar olmasın.
yani sadece şarkı söylüyoruz diye
Biz mahallemizde, biz mahallemizde normal bir şekilde takılıyoruz, anladınız
Ya,
aynen öyle adamım.
mı?
biz sadece
Burada şarkı söylüyorlar diye polisler herkesi vurdu bugün burada. Uvu'da, Uvu'nun içinde.
Aa bak bir tane beyazlı bir adam var. Bak bu adamı tanımam etmem. Bu adam yalan mı söyleyecek kardeşim?
hı hı. Omi kesinlikle haklı.
Yani anladın mı Mami?
Biz peace istiyoruz sadece.
Biz biz ırkçı insanlar değiliz. Irkçıların ta götünden sikeyim.
Biz biz rahat yaşamak istiyoruz yani. Biz Southside bölgesine insanlar diyor yani tehlikeli bir bölge.
Aynen öyle.
Biz adam yemiyoruz ki yani sonuçta.
Hı hı. So
Polis arkadaşlar, yani Davis Sheriff Departmanı ve ayrıyetten neydi? Weymouth Polis Departmanı'ndan şikayetçiyiz yani kardeşim. Bu adamların şefini değiştirin amına koyayım.
Oh, öyle deme. Ben onun şefini seviyorum ya.
Yani sağlam bir kadro oluşturun, anladın mı? Bu şekilde böyle orospu çocuklarını almayın.
Vayvan'ın şefini mi diyorsun sen?
Ben bak burada polise küfür ediyorum, benim cezam neyse de öde, yani çekerim, anladın mı?
Ha, ben de yatarım.
Sıkıntı yok ama biz bu zorluklar aşamasındaki şeyi yapmalıyız yani, anladınız mı? Önüne geçmeliyiz. Bütün buradan
Evet.
Soka vardı ondan.
zencilere söyleniyor, söylüyorum ki arkadaşlar biz Southside çocuğuyuz. Biz orospu çocuğu değiliz.
Evet. Bunları
Mahalle çocuğuyuz biz.
Bir orospu çocuğu varsa sadece polis departmanıdır.
evet, sağ ol.
Başkası değil.
Aynen öyle.
Oo hocam bakın böyle şeyler söylüyorsunuz da cidden yatarınız olur yani, haberiniz olsun.
Aa, ben, ben yatacağım, hiç sorun değil. Buradan bu sopa da tüm birimlerin götüne girsin. Başka bir şey demiyorum.
Ha, buna
Devam ediyorum. Ee, arkadaşım yeni geldi. İsmi Albert. Benim kardeşimdir. Beraber müzik yaptığım insandır.
What up? What up?
Kendisi de bir şeyler ekleme giriş- girişiminde bulunacak. Evet Albert, seni dinliyoruz.
Şehirde ırkçılık baş almış gidiyor.
biraz bağırır mısın ya?
Ee,
Biraz bağır.
Bu arkadaş götünden konuşuyor.
şehirde diyorum ki bakın e, ırkçılık başını aldı gidiyor. Mesela daha geçen Uvu'nun önünde siyahi bir arkadaş kendisine kara dedirtti.
Jestina buraya gel kızım.
Aa.
Artı olarak e, P D'lerin yaptığı şu saçma sapan hareketler yakışmıyor yani. Biz gidip de beyazlara bulaşmıyoruz. Hani bakın mesela benim tişörtüm beyaz. E, e, İdi'nin saçları beyaz. Yani biz Ee, sevmediğimiz beyazlar var, doğrudur.
Evet.
Ama biz gidip de hiç kimseye ırkçılık yapmayız. Zaten <laughs> üstün olduğumuzu da biliyorlar.